Burada olmadı. Belki başka hayatta. Ne oldu? Uf, çok da başım ağrıyor ya. Canımı sıkıyorlar ya. Hı, yayını beğendim. Bir like gösteriyor.
Bozuyoruz mu?
Niye?
Bir selamünaleyküm de bakayım.
Diyeyim. Selamünaleyküm.
Boz.
Bu ne kanka?
Ajanını seç.
Boz.
Ne yazdı çeteye?
Boz boz.
Bozacağım bozacağım tamam. Panik yapma bir ya. Allah Allah.
Dereceli de mikrofonu açmayan anasını götünden sikeyim.
Bence de katılıyorum sana.
Heh. <laughs> Yaygarayı verdi.
Oğlum sövme ya. Yayındayız. Biraz utanman olsun ya.
Yok utanmam bu tamam. Bende kalmadı ar namus.
Vallahi ayıp amına koyayım yani.
Ne diyelim, ses görüntüsü canlı yayına gidecektir mi diye amına. Biz o adam kadar iyi bir insan değiliz.
Yok da ki biraz kibar ol abi, ne olacak yani?
Be nice diyorsun ha?
Boğazını sıkacağım şimdi.
<laughs> Tamam. Ne diyelim, ses görüntüsü canlı yayına gidecektir mi diye amına. O başlığı EfeKANCIK diye değiştirmezsem ben bu yayından çıkıyorum. Burayı da terk ediyorum. Bir daha da gelmeyeceğim.
Bir daha da gelmeyeceğim <laughs> yayın arasında.
<laughs> Bir daha seninle arkadaşlığımı kurmayı da düşünmüyorum.
Tamam abi, değiştirdim.
Kancık büyük olacak.
Güncelledim kardeşim F5'te.
F5 yok bende, yukarıya kaydırıyorum.
<laughs> Buraya kaydırıyorum. Ben de sana kaydırayım.
<laughs> EfeKANCIK ile Valorant Ranked. Heh. İşte bu ya.
Oh. Kancığın tekisin de işte. Neyse. Sağ yazmış yine çete. Ya kim oluyorsun da bana selam veriyorsun ya.
Yayına selam veren arkadaşlar çok değerlisiniz bizim için. Teşekkür ederiz.
<laughs> Mezarlara dert oldu.
Son defa bir şeyler hissetmiştim hayatta.
Bak 3 kişi izliyor. 3 kişi izliyor. Biri sen, biri ben, biri de bebek.
Bebek.
Üçüncü kim kardeş?
Benle 4 kişi yazıyor.
Şey mi? Bende 3 yazıyor şu an.
Oğlum bende 4 yazıyor.
Şu an 4 oldu.
Var mı arttıran? O çekirdek çitleyen ağzında var ya. Arda gelmiş, biri de ben demiş Arda.
Arda tanıdık mı ya?
Arda bizim Arda mı acaba? Yoksa
Bilemedim işte, o yüzden dedim.
Arda bizim Arda olsa tanırız. <laughs> Ardacığım hoş geldin.
Tanıdık birinin gelip de açıp özellikle bizim yayını izleyeceğini zannetmiyorum ben.
Ben de zannetmiyorum. Öyle bir şey varsa da Allah razı olsun. Ama abone olmayan yazamıyormuş. Ben öyle duydum.
<laughs>
<laughs>
Arda hoş geldin. Ne bu, Instagram yayını mı? Orospu çocuğu.
TikTok yayını TikTok.
<laughs>
Niye sövüyorsun oğlum? Küfür etme ya.
Kendime söyledim oğlum.
Tamam da anladım da yani yine de sövme. O ayıptır, günahtır ya.
Arda sana söylemedim ha.
İnsanları belki ailesiyle izliyordur. <laughs> Bir de Arda'ya açıklama yapıyor.
<laughs> Aynen.
Arda sana sövmedim ha diyor.
Oğlum adam belki üzerine alınmıştır. Abone olup bizimle sohbet edebilirsiniz.
Tamam da abone olan bir dakika beklemesi gerekiyor. Adam abone olduysa yani şimdi. Ha abone olmuş.
Karşılaşma bulundu.
Arda olmuş abonelere. Teşekkür ederim Arda'cığım.
Arda kral adammış, şöyle duydum.
Vallahi ben de öyle duydum. Bir 30 abone olayım ya.
Bu ne, bu nasıl map? Hangi map bu?
Burası çok güzel.
Ne bu?
Burası güzel. Eskiden küfür ettiğimiz özlediğim yer.
Hayır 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 hayır.
Selamünaleyküm. Kardeş Sage'i ben alayım.
Aleykümselam.
Müsaade edersen.
Ben alayım Sage'i.
Kanka adam çok naif. Alsın.
Rica edeyim peki.
Adam baksana rica ediyor.
Ne olur ben alayım. Ne olur ben alayım.
Kanka adam rica etti. Bak tanımıyorum ama çok naif bir adam.
Ben de. Ama benim adım Beceremedik.
O zaman Sage senin
Bu dev ama.
Adam bunu hedeflemiş ama ya.
hocam.
Adam medik olmak istiyor. Baksana beceremedik.
Tabii o yüzden.
Ama ismini Becerdik yaparsan olur.
Hocam ben Sage'i salayım. Sana da başarılar dileyim.
Sen
Lan alsana.
Yok yok, sen al, sen al.
vay be. Oğlum gözlerim doldu lan.
Al al sen.
Ne kadar nezih bu kadar.
O zaman çek müsaadenizle ben bırakıyorum. Son saniye kendi kitle rahat rahat sigara içeyim.
20 saniyen var.
Daha şeyimiz Ardacığım rankımız açık değil ama geçen sezon plattım ben.
Ah!
Bağırma ya.
Pardon. <laughs> Ne dedin anlamadım, duymadım.
Sıçtın ağzıma. <laughs> Yok sana demedim bir şey.
Bir daha söyle. Kanka oyunum çöktü.
Ne demek oyunum çekti?
<laughs> Vallahi oyun çöktü şu an.
Evet, savaş nerede?
Valorant gitti şu an.
Ne diyordum ben Arda'yla konuşuyordum ya. Muhabbete karışıp durma bir de.
Oyun gitti gitti oyun.
Kapat bir de aç. Yapma.
Maça girdik mi?
Yükleniyor daha da. Ne diyordum ben işte geçen sene, sezon plattım. Efekan da plata doğru gidiyordu az kalmıştı. Sezon sıfırlandı. Biz normalde rank kasmıyoruz öyle. Dümenden giriyoruz arada bir.
Senin rankın nedir Arda?
Arada bir şey yazmışsın ama beynim yetmedi.
Vallahi benim de yetmedi Arda. Şimdi şaka maka.
Ben bunu ben bunu silsem mi silmesem mi? Ne diyeyim? Geçen sezon immo not kahve bitirdim. Manitanın hesapla gelirdim demiş. İmmo bitirdin. Manitanın hesapla gelecektin. İmmo bitirdin. Neden immo bitirdin?
Yok ya.
Yok yani neden immo? Neyse başka zaman gençler yayınlar hayırlı ne demiş yayınlar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İyi geceler iyi geceler.
Önünüzde sonu kötü biten bir deneyin kalıntıları uzanıyor.
Teşekkür ederim. Abone olduğun için, geldiğin için.
Ölülerin ruhları bu koridorlarda dolanıyor. Kingdom resmen bu alanın her köşesine işlemiş.
Çıkarmamışız.
Mete sana birazdan bir SS alacağım. Tüm maçı böyle SS atacağım. Tüm maçı böyle oynayacağım.
Sky Spike'ı ben over rahat oyna.
Ben haber. Efekan Drink diye ses geldi.
Lan bu Phoenix ne? Ben Phoenix mi istemişim?
Rastgele attı herhalde.
Rastgele bas git diyorsun ha. Bana Phoenix'i kim seçti ya?
Bana Phoenix'i kim seçti yahu?
Ne?
Oğlum
Pardon, pardon, pardon.
pardon. İki tane geri zekalı.
FF verelim mi?
<laughs> Ferhat. Can var mı ya?
İyileştim.
Girin girin. Oğlum gelsenize.
Dönelim dönelim.
Gel dön koş. Spike sana koş.
Gelir misin kanki ya?
Gel
Yeter ya. Sağda. Abi var ya küfür edeceğim.
Smoke Atamadım bir anda, kusura bakma. Senin ekmeğini pataklarım. Sikerim seni.
Şu adamı muteliyorum kanka. Bu adam kötü şeyler söyleyecek.
Kime söylüyorsun lan?
Geçen ele verdiniz değil mi? Geçen ele.
Ceyze sövüyormuş la, tam sana değil.
Lan bana söylemese de adam ekmeğini kitabını bir şeylerini sövdü adamın, muteledim direkt ya. Bu adam Allah'a da söver.
Sövmez la.
Efekan Gekko'ya 105 vurmuşum, çalmışlar. İki tane de kill almışım. Ama sayda girip kurmuyorlar. İki kişi de ölüyorlar son adama.
Kanka ben mal mal oldum ben o yüzden. Neyse tamam. Yok yok bir şey bir şey.
İlk elden böyle olunca heves kaçıyor, anladın mı? Salasım geliyor maçı.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Sage'in ölüşü gördün mü?
Yok.
Sage'in ölüşü görecek.
Şu sova da o cihazlarla gözünü oyacak ha.
Adamlar Odin çekmiş lan.
Yani diğer gözünü.
WhatsApp'a bir şekilde girebilir misin?
Odin amına
Geliyorum.
Tamam bekle, birazdan SS atacağım sana. Şu şekilde oynuyorum oyunu.
Ne yaptın? Direksiyon setinde mi oynuyorsun? <laughs> Gaza basınca yürüyor.
<laughs> Attım bak. Atabildim inşallah.
At artık da var ya şimdi. Ha.
Şahin uçtu.
Gitmiş olması lazım.
Kör oldu.
Bakayım. Bu ne oğlum? F11'e bassana.
Yok.
Sesleri salıyor.
Bir 30 abone olurum herhalde ya. Yarın da yayın açar mıyız? Can var mı ya?
Gece mi?
Oo, pardon Sky, özür dilerim.
Gece açarız ya.
Özür dilerim. Baba kardeşim. Sky kaç kardeş? Sky. Kardeşim gel buraya.
Ağlayacağım.
Yardım edin.
Gerçekten ama ağlayacağım ya.
Ne oldu lan?
Yok.
Ne oldu lan Mete?
Şahin uçtu.
Abi yayından baksan olur mu?
Dur bakayım.
Spike A'da düştü.
Çete mi?
Son 30 saniye.
Yayına bak. Biraz geri al. 10 saniye, 15, 15 saniye, 20 saniye. O Sova'nın geldiği yeri aç.
Bekle.
Sova bana sıktı arkadan gelip.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Ay.
İyileştirin. Bir yere canım.
Kime can vermiş?
Yaşarım.
Tekrar ışığı görene kadar tırmanacağız.
Mal herif ya.
Sage'de oynayamıyorsa bu adam ben ne yapayım ya? Sage yani bu.
Keşke ben alsaydım değil mi?
Abi can atıyorsun, duvar atıyorsun, koşuyorsun. Sol kliğe basıyorsun arada bir. Ne kadar zor olabilir ki?
Var mı bana alan?
Of bu elde koyayım ya.
Var mı bana alan?
Şahin uçtu.
Eleman saldırıda odun çekmiş Mete.
Kim o?
Sesleri
Oyunu silme sebebi. Oğlum sen sayda gidiyorsun. Sana sıksa da ben onu vursam ya.
var ve düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyun.
Mesaj verildi.
Bu adam var ya oyundan bir haber.
Biraz saçmalayacağım ama kusura bakmayın şimdiden.
Oyundan soğudum ya. Şimdiden.
Muhtemelen burada bir kişi bekliyor.
Son 30 saniye.
Vurdum vurdum.
Abi içinden oynasana ya bana ne?
Spike yerinde. Ult görevin daha bitmedi.
Al işte.
Beni niye kaldırıyorsun? Orospu çocuğu.
Kaçınılmaz.
Beni niye kaldırıyorsun ya? Sakın bir daha beni kaldırmak gibi bir hata yapma.
O niye kardeş?
Sakın dağılmayın. Böyle devam ediyoruz, bitirip çıkıyoruz.
Ne bileyim
Çekirdek çitliyordum amına koyayım.
kardeşim. Söylesem bir daha rahatsız etmem ben seni.
Yok söyle nasıl olur?
Ellerini sürdü eşofmana.
<laughs> Vallahi öyle oldu. <laughs>
O an çok kötü ya. Bir anda şey yerken.
Bir tane şampiyon vandal vereyim ödeşelim. Gönlünü hoş etmiş olalım.
Beraberlik yetmez.
Kötü ama neyse senin için. Yani zevkler tartışılmaz gibisinden. Oh.
Yakala.
Dolduruyorum.
Uf salak. Senin için. Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Eli verdik.
Henüz kullanamam.
Eli verdik Mete.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandın? Yerinde.
Sage.
Henüz kullanamam.
Sage satıyor şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma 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 be.
Eli verdik.
Yarra yedim ben. Bak balık öte beni vuracak şimdi. Bak iyi bak. Şu köşeden beni vuracak.
Çok kafada kuruyor bu adam ya.
Ananı avradını ayrı ayrı sik. Çözdü ya.
Dedim mi? Eli verdik dedim mi?
Tek tabanca.
Eli verdik dedim mi demedim mi?
Sıkıldım ya. Niye girdik ki? O aklımın ağzımı sikeyim Valorant girelim diye.
Oha, parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama.
Şu mavi vandaldan versenize ya varsa. Var mı bizde mavi vandal? Kanat manat çıkıyor kenarlarından böyle değişik gri bir şey. Yok herhalde. Mal mal bakıyorsunuz.
Burayı reis.
Reis silah iste. Ben sana atayım.
Aynen.
Şahin uçtu.
Ben var ya dümenden oynuyorum biliyor musun? Hiç umurumda değil oyun.
Eğlenmeye girdik siktir et ya.
Eğlenmiyorum ki.
Bomba!
Oğlum sağdaki adamı vursaydık keşke.
Oh.
Ah, lezizim. Ne oldu ya?
Spike B'de düştü.
Dönek mi?
Bekle. Dönek dönek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım.
Son 30 saniye.
O nasıl kafaya gitti mesela? O nasıl amına amına. İyice sana dönüştüm var ya, anasını <laughs> sikeyim.
Ne taraftan?
O nasıl kafa gitmiyor ya?
Şimdi şöyle oynasam problem çıkarır mı acaba?
Ben pes etmem.
Şahin uçtu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Spike A'da düştü.
Oh hepiniz ölün. Amınıza koyayım ya. Vallahi sikime de aşağıma sürdüm oyunu, hadi bakayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ben oyundan soğudum ki dedim zaten sana.
Ya ne var orada, laf yapıyorum, caz yapıyorum. Amcaya ne orada ama öldük.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de bu taklidi yapamamak.
Oğlum var ya millet ne hayatsız ya. Bu saatte en adamların enerjisine baksana oynayışa. Görüyor musun? Hayatları Valorant olmuş.
Ya onun anasını sikeyim ben ya.
Hayatları Valorant'ta rank kasmak olmuş ya. Şaka gibi.
Bu millet vizyonsuz çünkü.
Vallahi var ya. Yok ya bizim Türk milletinden.
Şu ritmi tutun.
Neyse ben yorum yapmayacağım.
Hiçbir bok olmaz kanka. Ben yapayım senin yerine yorumları.
Aferin.
Baksana tek biz, sen neredesin amına koyayım ya? Yanıma gel. Biz bir oynayacağız.
Sage'e bak ya. Şu Sage'e baksana. Ben niye oynayayım ki şu oyunu?
İkimiz bir oynayak bari, ikimiz bir şeyler yapak ya.
Şahin uçtu. Görevin daha bitmedi.
Yok kanka gitme gitme daha.
Ya gel amına koyayım Mete ya.
Dedim gitme diye ya. O slow geldiği zaman daha gidilmez oraya.
Skycam Skycam var mı?
Dolduruyorum.
Yakala.
Burada var ya her şey beklenir yani bunlardan.
İyileştiriyorum.
A'da kalsana kanka, açılma be. Gelelim. Bu duymuyordur ki, biz takım ses sohbeti kapalı galiba.
Son 30 saniye.
Bu adam burada ne alaka ya?
80.
Oh!
Spike A'da düştü.
Reis şu adam vursana reis.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 10 saniye.
Reis kanka side'a giriyor tamam mı? Adam ama side'dan adam çıkıyor ama oradan.
Gerekiyorsa yok olacak.
Oraya kadar gidip o adam amına amına. <laughs> Böyle oyunu sikeyim ya.
Ben bilmiyorum CS. Yani var yüklü ama
Biz çalalım.
Sen Valo da bilmiyorsun ki amına koyayım diyeceğim şimdi olmayacak.
hiç oynamadım.
Eleman Valo da bilmiyor.
Dolduruyorum.
Buraya daha gidilmez oradan. Duvar şeyde yukarıda. FF verelim mi ya?
Spike'ı yerleştir. Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya
Nereden düştü?
Spike B'de düştü.
ne işin var senin burada ya?
Alttan düştü. Amına koyayım o zaman senin.
Son 30 saniye.
Orospu çocuğuna baksana. Timing ya.
Ultim hazır.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bana bir taçlandıralım.
Bir yardımcı olun hadi.
Elinize sağlık. Ben böyle.
Savunucular kazandı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ne oldu oğlum? Oğlum ne oldu lan? <laughs> Kafam mı güzel? <laughs> Oy oy Mete.
Karşılaşma bulundu.
Baksana bu saatte maç buluyor bu kadar kısa sürede.
Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece. Sese baksana. Bu adamdan hiçbir bok olmaz ya. Oh bir de reis gösterdi. Bu bir de Kürttür var ya. Reis. Reis bir şey soracağım.
Oğlum bir şey sorma. Küfür edeceğim sana şimdi ya.
Oğlum bu adam kesin Kürt bak.
Ne olacak?
Bir şey olmayacak.
E, niye soruyorsun oğlum o zaman?
Oğlum tahmin ettim. Tahminim doğru çıkacak mı diye soruyorum. Ya Kürt olursa vatanla milletine mi söyleyeceğim? Allah Allah.
Vatanın milletin bir zaten amına koyayım. Neyine söyleyeceksin?
E bir zaten bir şey mi dedik?
Yok ya. Bir gece oyun oynayacağız. Zehir zıkkım oldu ya. Böyle geceyi sikeyim ya.
Reynaları diğer tarafta hazırlık yapıyor. Reynaları diğer tarafta hazırlık yapıyor. Canavarlaşmadan onu öldürelim.
Connected.